Üretici ve market fiyat farkında uçurum var. Başkan Şemsi Bayraktar, market fiyatlarının takip edilmesi, denetimlerin arttırılması, fahiş fiyat artışlarına müsaade edilmemesi, tüm kesimlerin sorumlu davranması gerektiğini belirtti. Çiftçiye bir kötü haber daha. Şanlıurfa'da tarımsal sulamaya yeni bir zam geldi. Suruç Sulama Birliği sulama ücretlerine zam geldiğini duyurdu. Bakan Derya Yanık Şanlıurfa'da temaslarda bulundu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Şanlıurfa'da Valilik, Büyükşehir Belediyesi ve AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Motosikletle minibüs çarpıştı. Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde minibüs ile motosiklet çarpıştı. Meydana gelen kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Eyyubiye'de iki temel birden atıldı. Eyyubiye Belediyesi Direkli Mahallesi'nde kapalı semt pazarı ve zabıta karakolunun temelini düzenlediği tören ile attı. En büyük tarım işletmesinde buğday biçiliyor. Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde sertifikalı tohum için yetiştirilen buğday çeşitlerinin hasadına 157 biçer döverle başlandı.